Merhum oyuncu Rasim Öztekin'in kızı Pelin Öztekin, geçtiğimiz yıllarda verdiği kilolarla gündeme gelmişti. Öztekin, önceki gün Yalıkavak'ta objektiflere takıldı. Güneşli havanın tadını çıkaran Öztekin selfie çektikten sonra güneşlenmek için şezlonga uzandı. Kısa süre önce babası usta oyuncu Rasim Öztekin'i kaybetmesi nedeniyle büyük üzüntüye uğrayan Pelin Öztekin, sosyal medya hesabından sık sık babasıyla ilgili paylaşımlar yaparak hem usta oyuncuyu hayranlarına unutturmuyor hem de babasına olan bağlılığını gözler önüne seriyor. O dönem verdiği kilolarla sık sık gündeme gelen ünlü oyuncu, bambaşka bir görünüme sahip oldu. Şimdilerde fit bir görüntüye sahip olan Öztekin, son günlerde sosyal medya hesabında yaptığı iddialı pozlarla sıkça gündeme geldi. Paylaşımı ilgi gördü, sosyal medyayı aktif kullanan Öztekin, çok konuşulan Instagram pozlarına bir yenisini daha ekledi. Ünlü oyuncu, geçen seneye ait bir karesini tekrar gündeme getirerek Instagram'ın hikaye kısmında takipçilerinin beğenisine sundu. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısının yoğun ilgi gösterdiği paylaşım, Instagram'da hızla yayılarak gündem oldu. Flaşların patlamasıyla şaşkına uğradı. Pelin Öztekin, geçtiğimiz haftalarda Beyoğlu'nda bir mekandan çıkarken görüntülendi. Flaşların patlamasıyla önce şaşkınlık yaşayıp yüzünü kapatan Öztekin, daha sonra muhabirlerin sorularını yanıtladı. Tepki gösterdi, diyete devam ettiğini ve daha fazla kilo vermek istediğini söyleyen oyuncu, muhabirlerin sosyal medyasından paylaştığı bornozlu paylaşımlarını hatırlatması sonrası, Allah Allah otel odası arkadaşlar orası, üstümdeki bornoz da değil, eski bir fotoğraf o zaten, diyerek soruya tepki gösterdi, ben artık büyüdüm baba. Öte yandan Öztekin, babasının vefatından bir hafta sonra beraber çekilen karelerini yayınlayarak duygusal bir paylaşım yapmış ve şunları yazmıştı. Her şey ne kadar hızlı, aynı gidişin gibi babiş. Sanki dün kulağına kal benimle, ben daha o kadar büyümedim diye fısıldayan ben değildim. Sen yine erken davrandın kaptan. Yaka iğnesi gibi boynunda uyuttuğun, omuzunda taşıdığın, tekneden denize attığın, elinden tutup maça götürdüğün, babasını hayranlıkla sahnede izleyen, babasını ustası yapıp o yolda ilerleyen o minik kız çocuğu bir gecede büyüdü. Ben sonunda büyüdüm baba, benim ilk aşkım, hayranı olduğum D.A. Yumuşak G I M D I N, bugün bir hafta oldu, özlediklerinin, ustalarının, dostlarının yanına göçeli. Daha ne çok anı biriktirip, yaşananlara gülüp geçecektik, sen yine bana akıllar verecektin, ben o FFF baba YAAA diye şımarıklık yapacaktım. Fazla erken değil miydi bu didişmeleri bırakıp gitmek için? Sen benim ilk aşkım, kahramanım, hayranı olduğum dayanağımdın. Babalar kızlarının ilk aşkıdır lafını anlamayanlara inat, o aşk en çok bize yakıştı babi. Yüzümün, gülüşümün en çok benzediği adam, babam. Senin kızın olmak benim için nasıl büyük bir gurursa, ömrüm boyunca senin yolundan gitmek de benim için o kadar kıymetli olacak. Elveda sana benim daimi yol göstericim. İyi ki senin kızınım, iyi ki sen babiş.
Seni şimdiden çok, seni çok ama çok seviyorum Rasoş'um, güneşli havanın tadını çıkardı. Pelin Öztekin önceki gün Yalıkavak'taki Magi Beach'te görüntülendi. Güneşli havanın tadını çıkaran Öztekin selfie çektikten sonra güneşlenmek için şezlonga uzandı. Fanatik Galatasaraylı olması ile bilinen Pelin Öztekin'in, Galatasaray logolu plaj havlusunu kullanması dikkat çekti. Öztekin, uzun örgülü saçlarıyla beğeni topladı.